Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Yine bir kümes videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber kümeslerimize kuluçka makinesi alacağız. Ama kuluçka makinasını doğal olanından alacağız. Arkadaşlar, iki çeşit kuluçka makinesi vardır. Birisi hobi maksatlı, diğeri de profesyonel kuluçka makinaları. Hobi maksatlı kuluçka makinaları fiyatları 1000 TL'ye kadar fiyatlanabilir. Profesyonel kuluçka makinalarının fiyatları da 7-8 bin TL'ye kadar çıkabilmekte. Hobi maksatlı kuluçka makinalarının performansları oldukça düşüktür arkadaşlar. %50 civarında bir performansı vardır ve yapılan emeğe, harcanan emeğe ve zamana biraz yazık ederler. Fiyatları ucuzdur, uygundur, kolaylıkla alınabilir ama bir süre sonra yetmemeye başlar. Bundan dolayı da biz de bir hobi maksatlı bir miktar kuluçka makinesi kullanmıştık ama onun performansından da çok memnun kalmamıştık. Profesyonel amaçlı bir kuluçka makinesi alma niyetimiz var ileriki zamanlarda. Biz şimdilik arkadaşlar kümeslerimize doğal kuluçka makinesi alacağız. Ne demek doğal kuluçka makinesi? Sürekli gurka yatan tavuklardan alacağız. Bunların değişik adları var. Değişik şekillerde, değişik modellerde cinsleri var. Ama en çok bilineni Hint tavuklarıdır arkadaşlar. Hint tavukları yaklaşık 8 ila 12 yumurta yaptıktan sonra tekrar gurka yatar. Gurk dönemi bittikten sonra yeniden yumurtaya başlar. 8-10 yumurta sonrasında tekrar gurka yatar. Bu şekilde sürekli gurka yatma özelliği ile meşhur, bilinen bir tavuktur. Hatta bazı tavukçular bu Hint tavuklarının altındaki yumurtaları, çıkmak üzere olan yumurtaları alırlar. Yerine yeni yumurta koyarlar. Arka arkaya 2 hatta 3 dönem civciv çıkarttıkları bile olmuştur. Ama tabii bu da hayvanın sağlığı açısından ciddi sorundur. Yani 60 küsür gün boyunca hiç kalkmamacasına yumurtaların üstünde yatması bir tavuk için sağlıklı bir durum değildir. Bu şekilde uygulama yapanlar da olduğu söyleniyor. Biz şimdi arkadaşlar Hint tavuklarımızı almaya gideceğiz. 5 tane Hint tavuğu alma niyetimiz var. Belki yanına bir tane de horoz alabiliriz. Bu tavuklarımızı da nereye? Şuraya arkadaşlar buyurun. Şöyle bir gösterelim. Bakın burası bizim çeşitli zamanlarda civciv kümesi olarak kullandığımız bir kümesti. Burayı şimdi çok güzel bir şekilde boya badana yaptım. Temizledim, ilaçladım ve tabanına da altlık talaş serdim. Yemlerini, suyunu hazır ettim. Şimdi hayvanlarımızı alıp gelip buraya koyacağız. Belki bir 10 gün, 15 gün boyunca çıkartmayacağız ve buraya alıştıktan sonra da yavaş yavaş coğrafyayı tanıtmaya başlayacağız. Hadi bakalım bu açıklamaları ve bu girişi yaptıktan sonra Hint tavuklarımızı almaya gidelim. Haydi buyurun.
Evet arkadaşlar, doğal kuluçka makinasını almaya geldik. Makinalarımızı daha doğrusu. 5 tane Hint tavuğu alacağız. Şimdi bakalım artık nasıl yakalayacağız onu da tam bilemiyoruz ama biraz alan geniş, yakalamakta biraz sıkıntı olabilir. Bakacağız şimdi. 5 tane gözümüze kestirdiğimiz tavuğu alacağız ve kümeslerimize götüreceğiz inşallah. Evet, çok güzel görüntüleri vardır Hint tavuklarının ve horozlarının. Bakın arkadaşlar, her tarafta bir gurk tavuk var. Burası Hint tavuklarının kümesi. Her tarafta Hint tavukları, civcivleri, horozları var.
Kış olmasına rağmen bir sürü civciv.
Evet. Kışın ortasındayız arkadaşlar. Bakınız daha 5 günlük, 10 günlük falan civcivler. Şurada yine 2 günlük civciv gördük.
Bunu çok beğendim ya.
Evet.
Çok güzel ya.
Güzelmiş, evet. Bu
Böyle var mı acaba? Sorsana ya.
bir değişik, böyle boyu biraz kısa ama.
Bu rengi çok hoş.
Rengi güzelmiş, boyu ilginç. Evet, tamam. Tamam. Ondan sonra bize hangi tavukları düşünüyorsunuz hocam?
Var abi, geçen size vereceğim.
Evet. 5 kadar bir tavuk alalım diye düşündük.
Bunun ikincisi ana küme.
Evet.
3 tane yeni ferik vardı. Biri yok. Biri şu.
Evet.
Feriklerden biri şu. Bu iki tane daha var da.
Bunların yanında bir tane de horoz verseniz nasıl olur?
Horoz veremem ya.
Nasıl?
Horoz veremem dedim. Horoz ne yapacaksın mı?
İşte onların yanında dursun. Ayrı bir kümes yaptım ben şimdi. Daha doğrusu vardı da başka bir civciv kümesi vardı. Onları çıkarttım. Yani içerisinde bir tane de horoz olsun da hem hani döllü yumurta elde edelim. Civciv belki ileriki zamanlarda, şimdi değil de ileriki zamanlar, çünkü biz şu anda australorp yumurtasını şey olarak koymayı düşünüyoruz. Ha mesela 4 tanesine australorp koyduysak bir tanesine de Hint koyabiliriz. O zaman hocam nasıl yapalım? Yani siz bize bir horoz orta vadede diyelim yani, belki hani bugün yarın değil de
Ya ileride şey olursa ya haberleşiriz.
şu falan horoz herhalde değil mi? Bunlar yakalanır mı? Yani böyle he.
Ya çok da kaçmazlar da öyle ben şey yapmazlar yani.
Allah. Dur bakayım şimdi yakalamaya çalışayım.
Daha bunların dilini anlayamadık. Bu cinsin en büyük özelliği tavuklarının çok sık gurka yatmaları. 8 yumurta, 10 yumurta, 12 yumurta iklimin durumuna göre kışta başka, yazda başka olabilir ama bu civarlarda 8 ila 12 yumurta arasında bir tekrar gurka yatar. 12 yumurta yaptı, gurk oldu, gurk dönemi geçti, yeniden yumurtaya başladı, 8 yumurta daha yaptı, tekrar gurk oldu. Bu şekilde doğal bir kuluçka makinasıdır Hint tavukları. Bundan dolayı da eğer ki kaliteli bir kuluçka makinesi alamıyorsanız, o kadar yüksek bir meblağ para harcamayayım diyorsanız arkadaşlar, böyle Hint tavukları alın. Bunlar doğal kuluçka makinalarıdır. Kendi kendilerine sürekli kuluçkaya yatarlar. İster kendi civcivlerini, isterseniz de başka tavukların civcivlerini yumurtalarını altına koyarak civcivlerini rahat bir şekilde doğal olarak üretebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada da bir gurk tavuğumuz minik minik civcivlerini çıkartmış. 2, 4, 6, 7 tane civciv saydım. Bu civcivler 2 günlükmüş arkadaşlar. Ne kadar minik gözüküyorlar. Zaten Hint tavuklarının yumurtaları çok küçük olur. İçinden çıkacak olan civciv de ona göre küçük olur. Diğer civcivlere oranla, diğer tavukların civcivlerine oranla daha küçük olur. Bakın minik minik daha 2 günlük civcivler. İnşallah bu annesi onları büyütecek ve yakın bir zamanda kocaman şöyle bir hale, ondan sonra belki şu hale gelecektir. Evet, bu bayağı yakışıklı gözüküyor. Yakalayamadım. Arkadaşlar, Hint horozlarının boyunları uzun olmasına rağmen ötme kabiliyeti çok düşüktür, çok zayıftır. Böyle uzun süre ötemezler. Denizli horozu gibi veyahut da ne bileyim bir australorp horozu gibi uzun süre ötemezler. Kısa ve kesik bir ötüş şekli vardır Hint horozlarının. Ben tutabilirim. Şöyle. Arkadaşlar yavaş yavaş tavuklarımızı almaya başladık. 2 tane almıştık. Bu da üçüncüsü. 2 tane daha bulacağız. Bakalım şimdi araştırıyoruz. Tuttuklarımızı ayaklarını bağlayıp arabaya götürüyoruz.
Tamam. Kaç oldu? 3, 4. Bir tane daha. Bir tane daha bulduk mu? Tamamdır. Çık çık çık.
Bu da yok. Bu kadar güzel oldu.
Heh, evet tamam. Kapıyı kapatalım. Tamam. Neredeydi? Allah. Şimdi horoz olmaz mı diyorsun hocam? Bir tane de horoz olsa iyiydi ama.
Yok, şimdi olmaz.
Evet. Son tavuğumuzu da bulduk arkadaşlar. Bu da beşincisiydi. Bunu da arabaya götürüp koyalım. Gurk o. Şu gurk değil mi? Evet.
Şu güzel bir fiyatı olur.
Bu mısırı ıslatıp mı veriyorsunuz?
Ya toz çok şey olmuş bu.
Ha. Arada bir tamam.
İyice tutmuş. Şey yaptığın zaman toz şey kalıyor da ıslatınca toz.
Tamam. Ha, anladım. Anladım. Şurayı sakin ol, sakin ol. Kavga yok. Arkadaşlar, Hint tavuğunuz veyahut da horozunuz varsa kümesinizde her an kavga başlayabilir. Ondan dolayı da bu hayvanları başıboş bırakmamak lazım. Sık sık, yani en azından dışarıya saldığınız zaman dışarıdayken kavga etme ihtimaline binaen başlarında durmakta fayda var. Çünkü eğer ki kavgaya tutuştular ve kavgayı da bir şekilde ayırmazsanız birbirlerini öldürünceye kadar kavgayı sürdürebilirlermiş ve bu da çok kötü bir özellik aslında. Yani kavga bunların ruhlarında var. Asil horozların ruhlarında kavga var. Bakın 2 günlük civcivler minik minik el kadar böyle küçücük, annesi onları besliyor. Evet arkadaşlar, Hint horozlarımızı düzeltiyorum. Hint tavuklarımızı getirdik, bakınız. Böyle ayaklarını bağladığımız için böyle kötü bir görüntü arz edebilirler ama hemen bunları şimdi yerlerine götürüp sakin sakin. Evet. Aldık. Diğerlerini sonra onu kapatalım. Allah. Doktor Bey merhaba. Teşekkür ediyoruz. İyiyiz. Tavuk aldık. Onu getiriyoruz şeye, kümesimize. Sağ olun. Yeni yerlerinize hoş geleceksiniz. Sevimli hayvanlar. Sizler bizim kümeslerin kuluçka makinesi olacaksınız. Bizim australorp tavuklarımızın kuluçkalık yumurtalarını civcive çevireceksiniz. Ama önce bir alışalım kümeslerimize, ortamımıza bir alışalım. Tamam mı? Ondan sonra
Yağ kokusu var ya.
şu kapıyı bir açabilir misin? Kaçma ihtimaline binaen girme, girme, girme civciv. Sakin, sakin ol.
İki elinle çözüver ya çocuğu.
Evet. Sakin, sakin ol. Sakin ol. Evet. Geldik bakalım yeni yerlerimize. Sevimli hayvanlar. Evet. Sen şöyle 2 dakika bir yat orada. Yat orada. Hemen, hemen. Evet. Son şeyi de şükür çözebildik. Evet. Sevimli şey. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçin yeni kümesinize. Şöyle bir bakalım. Yemleri, suyu, tünekliği, her şeyi hazır. Bunlar arkadaşlar daha yumurtaya başlamadıklarından dolayı folluk koymadık. Koyabiliriz. Köşede, iç köşede folluk da konulabilir. Ama şimdilik gerek yok. 1-2 aya kadar falan yumurta yapacaklarını, yumurtaya başlayacaklarını söyledi aldığımız yerdekiler.
Evet, bakalım bizim kümeslerimizin yeni kuluçka makinaları ne alemdeymiş. Bir gün geçti aradan. Bakın arkadaşlar, ooo maşallah çok güzel. İyice artık yerlerine alışmaya başlamışlardır. Benimsemişlerdir. Bu arada bizim australorp ve ataks tavuklarımız hemen bir şey vereceğimizi zannederek etrafımızda toplanmaya başladılar. Şu şöyle bir açalım, bir bakalım bakalım. İçeride ne oluyor? Bir ses geldi ama inşallah kavga etmiyorlardır. Bunlar biliyorsunuz biraz kavgacı tavuklar olduklarından dolayı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Gençler ne yapıyorsunuz? Evet. Şişt, girme, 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 sen girme. Sen girme. Burası sizin değil artık. Burası sizin değil. Burası kuluçka makinalarımızın yeri. Girme, girme tavuk. Evet. Bakın yemlerini de yemişler. Bayağı azaltmışlar. Demek ki tamam, her şey normal. Suyu hafiften bir kirletmişler ama o kadar kıymeti yok. Evet, alışıyorlar. Güzel. Öyle biraz annem de yeşillik falan da vermiş. Yere bir miktar bir şeyler atmış. Bu şekilde alıştıracağız bakalım bu hayvanlarımızı kümeslerimize. Artık inşallah bakıp duruma göre, gelişmelere göre hayvanlarımızı ilgileneceğiz, bakacağız ve elimizden geldiğince onları rahat ettirmeye çalışacağız. İnşallah bizim australorp tavuklarımızla, horozlarımızla kavga gürültü etmeden birbirlerine alışırlar, rahat ederler. Böyle biraz tabii zamana ihtiyaç var. Yaklaşık zaten bu hayvanların bir aylık bir alışma devresi var. Arkadaşlar hangi hayvanı alırsanız alın, kendi kümesinize getirdiğiniz zaman en az bir ay onların bir alışma devresi vardır. Biz de inşallah bu tavuklarımızı bakıp besleyip ve bunları kümeslerimizin yeni kuluçka makinesi olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Australorp tavuklarımızın kuluçkalık yumurtalarını bu şekilde civcive döndüreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Size bir tavsiye, siz de eğer ki kuluçka makinesi almak istiyorsanız ve onu alacak yeterince paranız yoksa Hint tavuğu alın ve doğal olarak civcivlerinizi bu şekilde elde edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın.